Salın beni. Arkadaşı buradayken bir buna saldırmayı deneyeyim bakayım. Hop oh. Evet, hepinize merhaba Berkay Aydın takipçileri. Bugün artık Factions sıfırlandı. Gördüğünüz üzere yedi yüz elli dolarım, dolarcığım var. Nasıl kasacağım gram fikrim yok. Ama halledeceğiz bir şekilde. Bu videoda basit bir şekilde biraz bizi geçindirebilecek şekilde para kazanacağız ve daha sonrasında da gidip base'imizin yerini arayıp orayı claimleyeceğiz. Faction'ımızın ismini kuracağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Hadi hep birlikte izleyelim. Evet, öncelikle Ore Merchant'ın yanına <laughs> geliyoruz. Bu kardeşimizden bir tane Diamond Pickaxe satın alıyoruz. Tıpkı benim tutorial videomda yaptığım gibi. Eğer tutorial videosunu izlemediyseniz de açıklama kısmından önce ona ulaşmanızı tavsiye ederim. Böylelikle bu video serisinde neler yapacağımı, neler yapmamı, neler yapacağımı bölüm bölüm daha kolay anlayabilirsiniz. Sonra buradan da bir tane invisibility alıyoruz derken alamıyoruz. Yaşasın. Alamıyoruz. Biraz et satacağız. <laughs> Ee, bunu dört yüze aldıktan sonra paramız kalmıyor. Onu hatırladım. Şunu yanıma alayım. Bakalım satılabiliyor muymuş. Bir ellilik satmamız lazım bundan en azından. Yani oyuna ilk başladığınız zaman gerçekten acı çekiyorsunuz. Şimdi hemen buradan Food Merchant'a gelelim. Aynen biraz. Oha, hepsini satsam bile kırk sekiz ediyor lan. Oha oğlum, kırk sekiz sıkıntı. O zaman şöyle yapıyoruz. Şu anlık maden işimizi askıya aldık. Hemen, e, setimizi giyip slash wild yazıyoruz ve slash wild yazdıktan sonra da orada biraz blok, ne bileyim, satılacak bir şey kıracağız. Satılacak bir şey dediğim de şey bu arada. Şimdi amacımız orada gidip sugarcane, ne bileyim, karpuz falan filan bulmak. Doğduğumuz yere göre değişir. Bulup onları alacağız. Biraz satmamız lazım. Derken bir sürü sugarcane buldum. Hoşuma gider. Hoşuma gider. Hop, şöyle hemen gidelim bakalım. Evet, slash wild yazmayı da zaten tutorial videomda göstermiştim. Gerçekten benimle birlikte ilerlemek istiyorsanız videomu ziyaret edebilirsiniz. Hemen kardeşim gitme. Heh. Ve tutorial videomda demiştim ki aslında sugarcane farmı alternatif olarak yapabilirsiniz ya da karpuz farmı, ama benim oynadığım server dolayısıyla burası biraz daha server, e, P V P server gibi bir şey. O yüzden burada ş-, e, farm kurmanızı ben tavsiye etmiyorum. Ben ilk bilmediğim zamanlar yapıyordum. Hani eğer Overlord Realm'de veya Warlock'ta oynuyorsanız yapmayın öyle bir şey. Çünkü, çünkü gerek yok, anladınız mı? Herkes madenden gidip altmış k elli k para getire getire zaten klanını, faction'ını güçlendiriyor. O yüzden sizin aptal gibi farm kurmanıza gerek yok. Ben yapmıştım. Yapmayın. Uyarıyorum. Ve eğer Blaze Realm tarzı yerlerde oynuyorsanız o zaman farm yapmanız gerekecek. Çünkü orada maden vesaire yok. Bu arada şu sugarcane'i de aldıktan sonra herhalde yeterli olacak. Şöyle hop slash, hatta şuradakini de alayım. Bak beleş beleş para abi. Şuradakini niye almayayım ki? Oraya da gideyim. Onu da alayım. Yani sonuçta beleş değil mi arkadaşlar? Hop. Kırdık. Allah razı olsun. Slash spawn diyoruz. Ve buradan sonra Warzone'a gideceğiz. Warzone'da biraz Yani inşallah P V P yaşamayız. <laughs> Çünkü P V P yaşamak istemiyorum. Hemen şuradan gidiyorsunuz. Tam olarak buraya. Slash shop yazıp da gidebilirdim ama ben spamla giderseniz nasıl ilerleyeceğinizi göstereyim diye. Az önce şu arkadaş bizi çok az paraya sat-, e, alıyordu bunları. Ama bu arkadaşa gidip sugarcane'leri satarsak ihtiyacımızı karşılarız. Bakın üç yüz doksan iki oldu. İstediğimizden bile fazla. <laughs> Gördünüz mü? Buradan hemen Invisibility Potion alıyoruz. Başka da bir şey zaten paramız yetmez. doksan ikiye ne alabiliriz bilmiyorum yani. Hiçbir şey alamazsın açıkçası. Yanıma Daily Sword'umu alacağım. Ee, şöyle yapıyoruz. Daily Sword'umu alacağım. Şunları atacağım. Setimi de çıkartacağım. Pat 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 pat. Çünkü ölürsek gitmesin yani, anladınız mı? Bu yemek de bayağı kıymetli oluyor. O yüzden yedi tane alacağım. Bir tane de Invisibility alacağım. Ve dua edeceğim <laughs> Warzone'a giderken biri beni yolda öldürmesin diye. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bu bölümde bu arada Faction toprağı da ararız. Ee, Enchanted Lake'de biraz balık da tutarız paraya göre. Biraz para da kasarız. Şöyle hop. Bakayım görünmez miyiz? Let's go. Atlıyoruz. Hadi bakalım. Bakın şurada bir tane diamond arkadaş var. Şimdi, e, ilk başta tabi speed'in yok. Bir şeyin yok. Böyle yavaş yavaş aptal gibi gidiyorsun. Ona yapacak bir şey yok. İnşallah dua etmem. <laughs> Şu an şunu düşünüyorum. İnşallah yolda giderken biri benim particle'ımı görüp tepeme atlamaz. Yemeğimi yedim. Kimse yok. Devam. Bunu da atalım. Tamamdır. Madene gidip bu arada çok fazla maden yapmayacağım şu an. Hemen bir tane, e, ore alacağım. E, şöyle diyeyim size. Madende coal ore almayın. Gidip şey almayın. Iron ore almayın. Ne alabilirsiniz? Gold ore veya blok alabilirsiniz. Bakalım. Şimdi server yeni açıldı ya, buralara bayağı bir hacılamışlardır. Ama ben ilk başladığım için tabii ki gelip bunu alacağım. Adam var mı etrafta? Yok. Kazdım. Kazdım. Şurada biraz saklanayım. Şu an burası bin küsür para ediyor. O burada adam var. Burada adam var. Bakalım ona saldırıp başarabilecek miyiz? Burada bir tane daha mı adam var? Ona saldırsak mı? Şöyle yapalım bakın. Şimdi ben buradan biraz para kaldırdım, tamam mı? Bunu ben bir gidip bozdurayım. Şöyle bunu da kırayım. Bunu da kırayım, tamam. Slash ee, warp gem yazalım. Ondan sonra adamlara saldırmaya gidebiliriz. Çünkü şimdi burada ölürsek e, bir daha asla alamayacağız Invisible Potion falan bilmem ne. O yüzden onlar için biraz para biriktirmemiz lazım. Bakın tanesi iki yüz elli satılıyor. Güzel. Güzel. Başlangıç, başlangıç paramızı çıkardık yani. Bu bine satıldı. Bunun tanesi de bu da bin oldu. Bakın iki nokta sekiz K'mız oldu. Artık adamlarla savaşabiliriz. Hatta şu Daily Sword'umu harcayayım mı? Harcayayım ya, bir şey olmaz. Şimdi buradan gidip ama bakayım sekiz nokta beş tamam. Buradan tekrar gidiyorum. Bu sefer yanıma Speed Potion alacağım. Ve yanıma e, Invisible Potion iki tane alacağım. Bunları aldıktan sonra artık oradaki insanları da öldürmeye başlayabiliriz. Bakalım şanslı olacak mıyız? Evet, mağaranın harika yollarına geldik. Şimdi burada artık koşmayı bırakacağız birazdan. Hatta hazır gelmişken Allah kahretsin, nasıl gittin ya? Neyi hacılayabilirim burada? Bakıyorum etrafa, particle var mı? Yok. Çok dikkatli olmanız lazım çünkü adamlar sizi bir güzel avlıyorlar burada.
Şimdi ben başlangıç olduğum için şu iron'ları da alabilirim aslında ya. Aynen öyle. Adamlar bizi görmeden biraz iron hacılarsak bizim işimize gelir. Tamamdır. Hop, Impure Gem de geldi. Onları zaten size anlatmıştım biraz farklı şeyler diye. Tekrar anlatırım ileride. O Impure Gem'lerle şurada adam var mı? Yok. Impure Gem'lerle çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. Seni de alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi gene bir iki K paramız falan oldu ama biz daha fazla istiyoruz. Çünkü neyiz biz? Açgözlüyüz, anladınız mı? Şöyle yapalım. Ve içeride biraz yürüyelim. Burada particle var mı? Particle, particle. Birileri var mı burada? Yok. Güzel. Her yere böyle double check atmanızı tavsiye ederim. Yoksa adamlar sizi bir güzel vuruyorlar. Ve pickaxe'inizi, hani armorunuz yoksa çok fazla dışarı tutmanızı tavsiye etmem. Aynı bu şekilde tak gir tak gir falan yaparak biraz hayatınızı yaşayabilirsiniz. Evet. Ama farm yapmaktan daha çok kazandırdığı kesin yani. Burada hemfikiriz. Şimdi biraz tehlikeli bölgelere giriyoruz. beş dakikamız var. Hadi bakalım. Şimdi burada bir particle görürsek direkt saldıracağız adama. O yüzden burada biraz yavaş hareket ediyorum. Burada biri var galiba ya. Ha? Yok muymuş? Tamam. Hemen şunu hacılayalım kimseye gözükmeden. Hacıla. Hacıla. Tamam. Şimdi bir sonraki yere doğru devam edelim. Şu an şansımıza çok böyle karlı güzel bir ore çıkmadı derken bir tane ore buldum. İnşallah kimse yoktur. Aldım. Impure Quartz tanesi iki K'ya satılıyor. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi şu arkadaşı da alalım. Burayı temizledikten sonra tekrar base atacağım. Hani yine fail'larsak yine bir cebimizde biraz para kalsın diye derken galiba şu an zenginiz. Aynen öyle. Tamam. Şu an zenginiz. Bir de bunu aldık mı? Harika. Warp gem yazıp bunları satabiliriz. Bunlar bayağı bizi kar ettirecek ve artık resmi olarak insanları halletmeye, insanları yok etmeye gelebileceğiz oraya. Hemen bunları satalım. Bakın. bir nokta dokuz K vardı. Siz onu yuvarlayın iki K deyin. Geliyorsunuz buraya, sattınız. Bakın on beş bin buradan geldi. Quartz'a geldik. dört bin buradan geldi. Impure Gold satıyoruz. Oh, iki bin beş yüz buradan. Başka ne satabiliyoruz? Go-, e, biraz iron biriktirmişiz. Oradan beş bin. Sonra Diamond bu kadar. Sonra şu Pure Gold. Hoppa, pure, valla bayağı yaptık. otuz beş K'mız var. Artık resmi olarak fakir statüsünden azıcık kurtulduk. Yine aşırı fakiriz ama statüsünden birazcık kurtulabildik. Şimdi bunlarla gidip daha güzel eşyalar alacağız. Potlarımızı yenileyeceğiz ve ondan sonra adamların artık içinden geçmek için oynayacağız oyunu. Hadi bakalım. Nerede o?
Burada bir adam vardı. Nerede o? Aha! Hoppa! Hayır hayır! Yok! Masum takıldı. Masum takıldı. İşte adamları böyle harcayabilirsiniz. Masum takıldığı için adamı vuramadım maalesef. Şimdi hemen tekrar gear'larımızı alıyoruz. Oraya gidip bir güzel adam kesmeye devam edebiliriz. Eyvallah. Eyvallah, sen de beni görme. Teşekkürler. Bu armorlu arkadaşlar biraz burayı domine ediyorlar. Ben armorumu bilerek kullanmıyorum. Çünkü insanlar kit falan satın aldığı zaman burada sıkıntı çıkıyor. Ha, o ne lan öyle? Enchantlı pickaxe'in var onun. O, o ölü bir adam şu an. Koşuyorum arkasından bakalım. Yeterince şanslıysak o adamı harcarız diyecektim. Birazdan harcayacağız. Şu armorlu arkadaşın gitmesi lazım buradan. Buraya geldiğinde ona saldırmayı deneyebilirim. Oh, buraya geliyor. Hayırlı işler, hayırlı işler. Hayır, sana da hayırlı işler. <laughs> Böyle etraflarında biraz pirana gibi gezeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü aralarından birini öldürürsek şanslı günümüzdeyiz. Biri dediğimde o e, pickaxe'li adam tabii ki. Salın beni. Arkadaşı buradayken bir buna saldırmayı deneyeyim bakayım. Hadi bakalım. Hop, oh! Çok korkunçtu be. Tamam. Arkadaşının hacıladık. Ve buradan hemen e, <laughs> Warp Gem yazabiliriz. Buradan hemen topuklayalım. Vay be, adam çok yakındı. <laughs> Adam yazıyor. Subcount, why did you do that? Hemen cevap yazalım. Money of course yazıyoruz ve mutlu bir şekilde <laughs> adamın yaptığı şeyleri satabiliriz. Adamın lifetime earninglerini satıyoruz. Buradan bunu, buradan şunu ve Emerald bulmuş adam. Hemen Emerald'ını da sattık. Buradan kendimizi elli yedi K'ya kadar çıkartabildik. Evet, başarıya giden yolumuzda şimdi yapmamız gereken biraz daha Food Merchant'tan yemek satın almak. Şöyle bir helalinden on tane alalım, tamam mı? Tekrar potlarımızı dizelim. Artık buraları hızlı hızlı geçiyorum çünkü hızlı hızlandıracağım birazdan. Çünkü artık aynı şeyleri yapa yapa kanser olacaksınız gibime geliyor. Evet, madene tekrar geldik. Şimdi size biraz e, bu bölümde ne yapacağımızı, bir sonraki bölümlerde ne yapacağımızı söyleyeyim. İlk bölüm maalesef sıkıcı olmak zorunda. Öyle bir kural vardır bu Faction server'ında. Sıkıcı olmak zorunda çünkü Allah kahretsin. Hayır.
Tamam, o zaman bugün <laughs> seksen altı K ile idare edelim ve hemen e, slash kit yazalım. Ve kit olarak neyimiz varmış? Weekly'miş varmış. Slash kit weekly yazalım. Bu harika kitimizi alalım. bir, iki, üç, dört şu şekilde. Şimdi bunu niye daha önce almadın kardeşim diyecek olursanız beyler, bu çok kolay, adamlar bizi yok ediyor. O yüzden almak istememiştim ama artık almak farz oldu. Şunları da bugün bugünün karı ne biliyor musunuz? Bugünün karı hem seksen altı K yapmamız hem de ilk baştaki adamı öldürüp şu efficiency dört olan, fortune bir olan rock pickaxe'i envanterimize katmış olmak. O gerçekten bizim çok işimize yarayacak ileride. Şu şekilde P V P God olalım hemen iki saniye. Aynen. Bunu da şöyle, speed'imiz zaten varmış. Speed iki ama biri de alalım. Strength'i de alalım. Her şeyi alalım. Tamam. Şimdi bu parayla artık biraz gidip slash wild'dan base yeri bulmanın vakti geldi. Bum. Yazdık, gidiyoruz bakalım. Orayı da bulduktan sonra videoyu sonlandırırız. Tamam. Çok tuhaf bir yerde doğduk. Bu ne biçim yer lan? Oğlum ben <laughs> hayatımda böyle bir yerde doğmadım. Şimdi buraları biraz gezmemiz lazım tabii ki. Speed ikimizi gömelim. Şurada biraz deli dana gibi koşalım. Hop. Bulduğumuz şeyleri de alalım tabii. Bulduğumuz resource'ları işimize yarar. İlk başta para kaynağı olarak. Onları satarız yani. Tanesi sekize mi ne gidiyor? Boru değil, en azından gidiyor. Bu arada bu şekilde e, map'in ötesine kadar koşmamız lazım. Haberiniz olsun. O yüzden buraları hızlı yapacağım. Bakalım nasıl koşabiliriz hızlı bir şekilde. <laughs> Bakın şu an o kadar mutluyum ki inanamazsınız abi. Sınıra gelmiş bulunmaktayız. Yani ben başka hiçbir şey demiyorum. Puh, <laughs> sınıra geldik abi. Oh be. Oh be. Şimdi burada güzel bir alan bulacağız ve e, faction'ımızı kurup buraya da base'imizi atacağız. Aslında köşelere de gidebilirdim ama maalesef köşelere gidemeyeceğim. Bu arada şurası çok güzel gibi duruyor, bakayım.
Bakalım şimdi şu ileride bir şey yok. Bakalım kaçtayız? Şimdi biz eksi iki bin dokuz yüzde olmasak ben köşeye gitmeyi deneyebilirim. Ama köşeyi kesinlikle çaldıklarına eminim. O yüzden burası bizim faction'ımızın mekanı olsun. Hem güzel hem, e, tatlış, böyle herkesin gelemeyeceği bir yer. Şimdi burada faction create, e, bu uzun yolculuk boyunca çok güzel bir isim düşündüm. K F C oldu ismi. Sonra buraya F, e, description diyelim, tamam mı? Buraya da ne yazalım? Hani hangi K F C benim olduğumu anlarsınız diye. Ne olsun buraya? Ne yapalım biliyor musunuz? Tasty yazalım. Aynen bu şekilde saçma sapan bir yer oldu. Şimdi buraya artık faction'ımızın toprağı ilan etmemiz lazım. F claim auto. Bu şeyi nereden biliyorsun kardeşim derseniz siz de öğrenebilirdiniz eğer şeyi kabul etseydiniz, izleseydiniz. Tutorial'ı eğer izlediyseniz zaten bunu biliyorsunuzdur. Şimdi biz ben bunu bayağı bir şekilde gideceğim. Çünkü bize dev gibi bir alan lazım. O yüzden yani. Başka bir sebebi yok. Aynen, tamam. Sonra base'imizi nereye yapmaya başlayacağız biliyor musunuz mu? Bir tane blok atacağım şimdi buraya. Hemen gidiyorum. F claim auto kapatmayayım şimdilik. Gidene kadar kalsın bari. Tam olarak base'imizin sırtı aha da burası olacak. Auto'yu da kapatalım. Yemeğimizi de yiyelim. Evet, bir bölümün sonuna geldiniz. Bu bölüm biraz, e, kısa ve biraz sıkıcı oldu ama bu parayı kazanmak için gerekliydi. Bir sonraki bölümlerde spawnerları almayı, spawnerlarla birlikte base yapmayı, biraz raid atmayı vesaire vesaire deneriz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. İki gün sonra karşınıza çıkacaktır. Bay bay.